İzlenimlerin
Başbakan Yıldırım'ın Pence'le olan görüşmesi önemli. Niye önemli? Bir kere biz bu Türk-Amerikan ilişkilerindeki gerginliklerin daha kötü bir yere gitmesini engellemek zorundayız. Daha yapısal hale gelmesini engellemek zorundayız. Bunun da yolu karşılıklı müzakereden geçiyor, pozisyonları anlatmaktan geçiyor.
konuşmaktan geçiyor.
Başbakan Yıldırım da hem Pence'le olan görüşmesinde hem de öncesinde değişik sivil toplum kuruluşlarının toplantılarında yaptığı görüşmelerde anlatıldığı kadarıyla söylediklerini aslında iki tane şey üzerine oturtturdu, iki söylem üzerine oturtturdu. Bir tanesi bu DAEŞ sonrası <clears throat> bir döneme geçtik Suriye'de. Artık gelin tamam Rakka'da yapamadığımız işbirliğini gelin bari burada yapalım ve bu Türk-Amerikan ilişkilerini toparlayıp yeni bir sayfa açalım. İkinci mesele de bölge kaynıyor. Bu kaynama içerisinde e, yani Suud-İran kutuplaşmasına bir şey vermemek lazım. Yani ona bir gaz vermemek lazım. Bu çünkü bölgesel bir felakete söz konu e, götürür. Burada da en önemli aktör Türkiye'dir. Bu anlamda da Türk-Amerikan ilişkilerinin yeniden toparlanması gerekiyor. Yani aslında bu iki mesaj etrafında bildiğimiz diğer konular e, gündeme geldi. Yani e, bahsedilen işte FETÖ'nün iadesi, Y P G'ye verilen destek, bu aşamadan sonra Y P G'ye destek vermeniz gerekmiyor. Yani öncesinde de sorunlu bir şeydi ama bundan sonra hiçbir şekilde bu anlatılamaz şeklinde. Mesela e, konuşmalarından bir tanesi de işte üç bin beş yüz tır e, silah veriliyor. Hem de DAEŞ'in bitme noktasında. Orada üç bin beş yüz tane militan yok. Yani hani bu, burada böyle bir sıkıntı var. Yani hani bu neye karşılık geliyor? Tabii bunlar hani Amerika e, açısından bakıldığında da insanlar da şu soruyu soruyorlardı. Peki o zaman e, Amerika Suriye'de ne yapsın gibi sorular soruyorlardı. Bu sorunun altında yatan şey Amerika bir DAEŞ sonrası bir Suriye politikası oluşturmadı mı? Bence o değil. Bir şekilde kafalarında bir politika var ama bir yoklama çekiyorlar, bir anlamaya çalışıyorlar. Neler yapılabilir, neler yapılamazla ilgili olarak. E, o anlamda baktığımızda e, yine e, Amerikalıların e, yayınladığı şeyde, e, Beyaz Saray'dan yayınlanan şeyde bir e, beyaz sayfa açma, yeni bir sayfa açma evet. isteği vardı. Bu olumlu bir şeydi. Ama e, öyle birçok şey hemen değişti mi? Değişmez. Yani onu beklememek lazım. Çünkü Türk-Amerikan ilişkilerindeki bence birinci prensip ilişkilerin daha kötüye gitmesinin ve yapısal hale gelmesinin engellenmesidir. Ondan sonra da adım adım ben olumlu bir adım olduğu kanaatindeyim.
Engellendi mi sence? Ben de öyle.
Yani hava havaya olumlu bir katkı sağladı, evet.
Benim de öyle bir izlenimim vardı, o yüzden sordum.